Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Video geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bugün de sizlere mutlu bir çiftimizin Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün göz okşayan paylaşımlarını sunacağım. Başarılarıyla herkesi hayran bırakan ikilimiz Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün birbirinden güzel fotolarını video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Buyurup paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.